Herkese Marmaris İçmeler'den selamlar. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi dört Cumartesi sabahı. Burası İçmeler. Videoya buradan giriş yapıyorum. Çünkü birazdan şurada kıyıda botla denize açılacağız. Size oradan bilgileri vereceğim. Marmaris İçmeler'den selamlar. Evet, Marmaris İçmeler sahildeyiz. Botu şişirdik. Oğlum Muhammed Yusuf'la beraber. Şimdi buradan açılacağız. Marmaris İçmeler sahilde halka açık hiçbir yer yok. Sadece şu kadar bir yer var. Bunda da araba yanaşabiliyor ancak. Bir de ileride az bir şey var ama oraya araba yanaşmıyor. Buradan arabayı park edip botu indirip ben arabayı arkaya bir yere park ettim. Buradan devam. Burası şimdi Marmaris sahil. İçmeler sahil. Buradan Muhammed Yusuf'la beraber çıkacağız. İki günlük bir turumuz var. Datça kıyılarına doğru gitmeyi düşünüyoruz. Buradan açılıp Bozburun Yarımadası'nı dönüp Selimiye falan öyle oradan Datça'ya çıkacağız. Hadi se-, e, takipte kalın. Görüşürüz. Evet, İçmeler'den başladı turumuz. İçmeler sahilden çıktık. Marmaris bu tarafta. Biz böyle bota yükümüzü aldık. yirmi litre benzin aldık değil mi? beş, dört bidon.
Evet, yirmi litre.
yirmi litre benzinimiz var. Marmaris burası. İçmeler. Daha doğrusu Marmaris orası, İçmeler burası. Buradan çıktık. Buradan böyle Bozburun Yarımadası'nı dönerek Selimiye'den oradan Boz, e, Datça kıyılarına doğru çıkmayı planlıyoruz. Bir iki günlük turumuz olacak. Gece kamplı çadırımız, aletlerimiz, her şeyimiz burada. Muhammed Yusuf oğlum. Ben de dümendeyim şimdilik. Bakalım ağır ağır gideceğiz. Keşfede keşfede. En güzel koylarda yüzeceğiz, demirleyeceğiz. Erzağımız var. Erzak biterse bazı yerlerde e, kasaba, köy veya işte mahalleye uğrayabiliyoruz. Oradan temin ederiz. Altı üstü bir gece, belki de pazar gecesi de kalabiliriz. Duruma göre. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi dört Cumartesi. altı beygir Mercury dıştan takma motorumuzla, üç metre botumuzla, üç metreydi herhalde. Unutuyorum bazen de. Marmaris'in yanan dağları bunlar. Tel kaldı. Bakalım dalgalar nasıl olacak, durumlar ne olacak? İleride göreceksiniz. Takipte kalın. Görüşürüz. Evet, yedi Eylül iki bin yirmi dört Cumartesi botumuzla Marmaris İçmeler sahilden yola çıktık. Güzel bir mavi tur yapacağız. Oğlum Muhammed Yusuf'la beraber bir ton erzağımız var. Yani yirmi litre benzin, on on beş litre su, kuru gıda. iki üç gece cumartesi pazar, belki pazartesiye sarkabilir. Bozburun Yarımadası'nı dönüp Datça kıyılarına ulaşıp oradan Datça'ya doğru yol alacağız. Geri dönmeyeceğiz. Botu orada bırakıp arabanın yanına geri döneceğiz. Arabayı Marmaris İçmeler'de bıraktık.
Böyle bir tur planlıyoruz. Bakalım. Gece kamplı olacak, çadırlı. Çadır kamp yapacağız ıssız yerlerde. Marmaris'te denizdeyiz, açık denizlerde. Devam. Takipte kalın, görüşürüz. Marm koyu burası, evet, arkası. Onun açıklarındayız şu an. Önünde de küçük bir ada var ama tam anlaşılmıyor buradan. Haritadan bakabilirsiniz. Ali Ağaoğlu'nun adası diye söyleniyor. Şurası. Şu an açıklardayız. Şuraya doğru gidiyoruz önümüze. Orada Gebe Kilise diye bir koy var. O koya doğru gidiyoruz. Burası Marmaris'in Gebe Kilise koyu. Botu şuraya çektik. Yusuf, Yusuf şuralarda yüzüyor. Burası arka koyu. Şurada kilise yapıtları var. Turistler de var burada. Şurada kilise yapıtları var. Şurada da küçük bir koyu var. Esas Gebe Kilise koyu orası. Burası arkası oluyor. Şimdi birazdan orayı göstereceğim size. Evet, burası da Gebe Kilise'nin gerçek koyu. Tekne turları buraya geliyor. Şu kara parçası ayırıyor ana denizden. Şuradan girişi var. Şurada da bir küçük bir kara parçasıyla öbür koya geçiliyor. Kilise yapısı bu. Marmaris Gebe Kilise koyu burası. Ya da Gebekse koyu.
Стамбул, потому что он э, ну, местный был, просто в Бельгию уехал когда-то.
Он сам кто?
Сам турок из Стамбула оказался.
Ага.
Вот, а в Бельгии жил всю свою уже сознательную жизнь.
И он тебя реально привез?
А, в гостиницу? Нет.
А самолет?
Akşam yemeği böyle. Gece burada konaklıyoruz. Gebe Kilise'de. Planlarda değişiklik oldu. Yolun yarısında botta vidalar koptu. Motorun takılı olduğu aparatın vidaları koptu. Bir yelkenli bizi çekti, buraya geri getirdi. Konuyu anlatacağım görüntü olarak. Buraya döndük. Sonra yelkenli bizi alınca vidaları tamir ettik. Ondan vida vardı. Ama sağlıklı olmadığı için e, turu yarıda kesmeye karar verdik. Çünkü Bozburun'un tam burnuna doğru yaklaşıyorduk. Rüzgar bayağı patlak verdi. Dalgalar büyüdü falan. Oradan sonra daha da biraz şiddetlenecekti. Dedik en iyisi dönelim. Sağlıklı olmadı çünkü. Evet.
İkinci günün sabahından günaydın herkese. Yani sekiz Eylül iki bin yirmi dört Pazar sabahı. Bu gece burada kaldık. Botu kıyıya çektik. Burası Gebe Kilise. Yani geri dönmek zorunda kaldık. Turumuz yarıda kaldı. Nedeni de şu, anlatacağım. Şu botun takılı olduğu aparatın şuradaki vidaların hepsi koptu pat pat. Nasıl koptu? Çok kötü oldu tabii. otuz altı kilometre falan olmuştu herhalde şeyden ayrılalı. Ee, Marmaris içmelerden şeye doğru, Bozburun'a doğru yaklaştık bayağı. O, sonra Bozburun'a doğru yaklaşınca biraz hava pa-, patladı, bozdu biraz. Ee, teknede, botta dalgalara inip çıkıp inip çıkıp bayağı sertleşti yani inmesi çıkması. Sonra pat diye bir ses geldi bir tane, baktık bir şey göremedik ne diye. Sonra beş dakika sonra bir tane daha pat diye ses geldi. Biraz daha bakınca tam bakarken şeyin vidaları kopuyormuş yerinden. Aynanın işte yani motorun takıldığı uzun şaft uzatma aparatının takıldığı yer. Hepsi kopunca motor arkaya doğru yatmaya başladı. Hemen aniden panik, motoru durdurduk falan, elimizde tuttuk. Motoru kaldırdık sudan. İşimiz zor ama e, açıktayız da e, burundan buruna bir kestirme yapalım dedik. E, onun haritasını koyarım şimdi size, anlarsınız. Tam burun biteceğine yakındı e, olayın başımıza geldiği yer. E, ama dalgalar da çoktu. Bayağı panik yaptık. Doğrusunu söylemek gerekirse. Allah'a şükür tabii beş dakika içinde olayı çözdük. Kürek mi çekelim, kıyıya mı çıkalım dedik ama kıyıya çıksak kıyık da çok uzak. Çıkmamız da zor yani. E, bu, motoru da o şekilde kullanamıyoruz, zor. İleriden bir yelkenli geçiyordu yaklaşık yüz iki yüz metre ileride. Ona bir el salladık falan filan, bir, bir şekilde bir işaret yaptık. Bizi gördü sağ olsun ve kırdı, üzerimize geldi. Hemen anlattık mevzuyu. Tamam dedik, hemen bağladık arkasına yelkenlinin. Motoru da bu şekilde içeri aldık. Biz de yelkenlinin içine çıktık. Bizi çekmeye başladı adam. Şeye gidiyormuş, çiftlikten bir sonraki Kumlubük koyuna gidiyormuş. Oradan da biz arabaya ulaşacaktık bir şekilde. İyi dedik falan. Sonra konuşurken anlattım mevzuyu. Vida vida var dedi bende falan. Ondan sonra aldım vidaları ondan. Yine seyir halindeyken geldim. Şu dört tane vidayı o verdi bize zaten yeni. Şu birincisi. İki. Aşağıda var üç. Bir de şu dört. Yani dört tane yeni vida taktım. Bu komple çıkmıştı böyle arkaya doğru esnemeye başlamıştı. Şuradan da anlaşılacağı gibi. Şöyle esnemeye başlamıştı. Sonra bunları takınca dedik acaba tura yeniden mi devam etsek? Sonradan da dedi ileride havalar, hava daha kötü dedi. Dalgalar bayağı büyük dedi. Bayağı zorlanırsınız dedi <laughs> yelkenci arkadaş. Bozburun'u dö- döneceğimize yakın yani tam dönmedik ama Kızılada diye bir yer var. Tam orada Boğaz gibi bir yerde olmuştu bu olay. Biz dedik o zaman madem turu tamamlamayalım ama sen biz dedik e, Kumlubük'e değil Gebe Kilise'ye bırak dedik. Daha beride burası.
Biz yine buradan geze geze dönerek gideriz dedik arabaya. Çünkü bu şekilde idare ediyor. Kıyıdan kıyıdan gidersek, açılmazsak, dalga yemezsek fazla. O yüzden burada kaldık. Yani yarıda kestik ama e, mevzumuz devam ediyor. Bir sıkıntı olmadı. Şimdi buradan Gebe Kilise'den Çiftlik Koyu, Amos, Kumlubük, Turunç falan öyle. Yine gideceğiz. Bugün de eğleneceğiz. Biraz eğlenmeli tur olacak. Yani seyahatli değil de eğlenmeli, yüzme molalı tur olacak. Böyle şeyler geliyor başımıza maalesef. Yani o şey aklımdaydı benim. Bu yaz yapacaktım ama fazla gezmem diye çok da uğraşmadım. Çünkü adam onu takarken pulsuz takmış bütün vidaları. Hatta arkalı önlü vida, somunlu vida yapması lazım. Onu da yapmamışlar tabi. Şimdi ben dönünce e, matkapla delip arkalı önlü somunlu vida yapacağım buna. Çünkü tehlike yani dalgalarda bu da başımıza geliyormuş. Çok şükür bunu da atlattı. Tiger Bot. Bir şey yok botumuzda. Çadırımız burada. Güzel rüzgar var. Zaten bu rüzgarı da görünce insan bir yönden dua ediyor. İyi ki böyle bir şey başımıza geldi oralarda. Yelkenli de bizi gördü. Belki daha da kötü şeyler olabilirdi. Çünkü hava değişiyor burada. Anlamıyorsunuz ki birden. Bozburun tarafları daha da sert oluyor rüzgar. Aslında bu rotayı tam tersi yapmak lazımmış. Yelkenli arkadaş şöyle söyledi. Datça tarafından Marmaris'e doğru geleceğim diyor. Rüzgar arkana al. Genelde burada yılın her ayı bu şekilde rüzgar oluyor diyor. Terse rüzgar çok az oluyor diyor. Böyle bir şey. Burası da arka koydu. Gebe Kilise'de. Size böyle bir bilgi vereyim. Ee, yapmak istediğimiz turu yarıda bıraktık ama eğlencemiz devam ediyor. Buradan rüzgar sert iniyor. Tamamdır. Devamında görüşürüz.
Burası Gebe Kilise'nin kilisesi yani aşağısı koyu. Şurada aşağıda kalıyoruz biz. Şu parça bölüyor işte burayı, güzel bir kuytu koy yapıyor. Şuradan bir bağlantı. Arkası yine deniz. Dün bir kanolu birisi geldi. Kürek çekti çekti buraya geldi kıyıya. Buradan çıktı, kanosunu eline aldı. Şuradan indi buraya. Şuradan devam etti. Diğer kısım da burası. Evet, Gebe Kilise'den ayrılıyoruz. Motor bir şekilde idare ediyor yeni vidalarla. Kıyı kıyı gidiyoruz ama. Çiftlik koyuna gidiyoruz. Oradan şu dağın dibinden Amos, Turunç, İçmelere varacağız. Turumuz yarıda bırakıp geri dönüş yapıyoruz. Şu vidalar yüzünden maalesef. Deniz bugün bayağı köpürüyor. Yani turun yarıda kalması herhalde hayrımız oldu bizim. Ve meşhur çiftlik koyuna geliyoruz şu an. Burada bir bakkal var. Bakkaldan bir şeyler alalım. Şu ada şurası. Ali Ağaoğlu'nun adası şurası. Burası da meşhur çiftlik koyu. Şurada bir otel var. E, ruhsatı durdurulmuş. İnşaatı yarım kalmış öyle. Ama kullanılmıyor. Her yeri boş. Burası halk plajı. Sağ taraf. Rahatla girebilirsiniz. Arabayla ulaşılabiliyor buraya. Çiftlik koyu diye yazarsanız bulursunuz. Bugün bayağı rüzgar var.
Kadırga Limanı'na çıkış yaptık şu an. Burası Marmaris'e yakın koylardan birisi Kadırga Limanı. Artık dönüşe geçiyoruz. Yani geçtik. Yüze yüze eğlene eğlene gidiyoruz. Şu an burada yüzme molası verdik. Kadırga Limanı da böyle bir yer. Buradan şimdi sola doğru döneceğiz. Orada Kumlubük var, Amos var, Turunç, sonra İçmeler. Fazla bir yolumuz kalmadı. Bot da iyi duruyor, vidalar işe yarıyor. Yavaş gidiyoruz gerçi, yarım gazla gidiyoruz. Tam gaz gitmiyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Şöyle yüzme molamızı verdik. Buraya tekne turları geliyor. Normal özel yatlar geliyor. Buraya karadan ulaşım yok. Şöyle bir yer. Kadırga Limanı. Deniz güzel, büyük kestaneler var, büyük balıklar var. Korunaklı bir liman. Evet, son yüzme molamızı da burada verdik. Muhammed Yusuf orada. Burası Amos Beach diye geçiyor. Marmaris'e bayağı yaklaştık. Hatta şuradan gözüküyor. Şurası Marmaris. Burası böyle güzel bir koy. Şurada villalar var. Profesörler sitesi diye geçiyor. Önünde bir restoran var. Buraya gezi tekneleri yanaşıyor yine. Yalnız su biraz bulanık geldi. Kumluk herhalde. Teknelerde sürekli olduğu için çok cam gibi değil. Son yüzme molamız da burası. Şimdi bunun arkasında Turunç var. Turunç'tan sonra İçmeler. Ve İçmeler'de başladığımız yerden çıkış yapacağız. Normalde videoya başladığımızda çıktığımız yere dönmeyeceğiz demiştik. Ama tabii deniz öyle yapmıyor. Değişiyor şartlar. Buna da şükür yani. Yine güzel bir seyahat oldu. İki günlük bir gece kamp yaptık. Bugün de saat dört gibi öğleden sonra çıkmış oluruz yani. Güzel bir tur oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.